Bilime dair her şey. Science.
Madrid Ulusal Kanser Araştırmaları Derneği bilim insanları ilk kez bir hayvana mezenkimal kök hücre yani olgunlaştırılmış kök hücre yerleştirmeyi başardılar. Hücrelerin bağ dokularında bulunan olgunlaştırılmış kök hücre tipi olan mezenkimal kök hücre bulunduğu dokudan hasarlı bir dokuya geçerek hasarlı dokuda doku tamirini sağlıyor. Vücutta organ oluşumunu ve doku tutumunu sağlayan mezenkimal kök hücreler şu zamana kadar laboratuvar ortamında yaşatılabiliyordu. Ancak bu yeni araştırmanın kanserli hücrelerin tedavisinde bir ilk olacağı öngörülüyor.
Es algo que no esperábamos, una sorpresa, y eso abre la posibilidad de que estas células sean mejores todavía que las que se generan in vitro.
Bu bizim hiç ummadığımız bir durum. Bu yetişkin hücrelerin hayvan vücuduna bu kadar çabuk uyum sağlaması bizi de çok şaşırttı. Olgunlaştırılmış kök hücreler her ortamda farklılaşabilen özellikleriyle akciğer, mide ve pankreasta farklı bir görünüme bürünebiliyorlar. Ancak şimdi yeni deneyde mezenkimal kök hücre ilk kez canlı bir hayvanın içindeki hasarı yok etmek üzere konumlandırılacak ve hastalıkla mücadelesinde canlı dokuya yan etkileri gözlenecek.
Tejidos y en muchos sitios las células pierden su identidad.
Bu hücreler her ortamda farklılaşabilirler.
Por ejemplo, la célula que es una célula del hígado deja de ser célula del hígado, o la del intestino deja de ser del intestino, etcétera, y se convierten en células madre embrionarias.
Ortamlarda yetenekleri değişebilir. Mezenkimal kök hücre bazen embriyo kök hücre haline bile gelebilir. Olgunlaşmış hücreler belirli bir işlevi yerine getirmek üzere bedendeki dokulardan herhangi birini geliştirme kapasitesine sahip olgunlaşmamış hücrelere dönüşebiliyor. Doktor Serrano'ya göre bu sayede birçok hastalık daha tanı konmadan önlenebilecek. Madrid'de uygulanan bu yeni araştırmada geçtiğimiz yıl Nobel ödülü kazanan Shinya Yamanaka'nın projesinden esinlenildi. Projeyi sunan Japon ekip 2006 yılında farelerin yetişkin hücrelerinin yeniden programlanabileceğini keşfederek insanoğlunun hücrelerle organizmaların nasıl geliştiğini anlamasına yardımcı olduğu için Nobel Tıp Ödülü'nün sahibi olmuştu. Ancak İspanyol bilim insanları bir konuda farklılık yarattılar. Onlar kobay olarak kullandıkları fareyi de 4 ana gen klonuna bağlı olarak yarattılar. Birkaç hafta sonra ise embriyonik kök hücreler birçok organ ihtiva ederek var olmaya başladı. Yeniden programlanabilen fare ise tüm hücreleriyle hayatta kalmayı başardı.
Poder manipularlas en el laboratorio, por un lado, nos va a permitir conocerlas mejor y saber hasta dónde son capaces de llegar.
Onları laboratuvar ortamında yetiştirmek ve izlemek elbette ne kadar ileri gidebileceklerini ve neler yaşadıklarını gözlemlememiz açısından önemli. Vücudumuza yerleştirilecek olgunlaştırılmış kök hücrelerin bizi hastalanmadan iyileştirmesi bilim kurgu gibi görünse de tüm çalışmalar hastalıkların tarih olacağı bir geleceğe işaret ediyor. Elbette başka virüsler ve salgın hastalıklarla karşılaşmazsak.